Çok ciddi, çok büyük projelerle karşı karşıyayız. Bu ülkemize de çok ciddi bir ihracat geliri olacağını düşünüyorum. Girişim Elektrik özellikle EPC'de ve mühendislik hizmetlerinde, projelendirmede korkunç bir iş talebiyle karşı karşıya. Özellikle Avrupa'dan ve CIS ülkelerden ve Türkiye'de. Dolayısıyla şu an 72 tane şantiyesiyle Girişim Elektrik ciddi bir işle karşı karşıya. Türkiye'de belki en çok kap alan, en çok ihale alan firma pozisyondayız. Artık girişim için sınırlar yok. Girişim Elektrik şu an lokomotif olarak, öncelikli olarak EPC alanında global olma yoluna devam edecek. Europower'ın üretim gücüyle de ve Girişim Elektrik'in mühendislik ve satış gücüyle de çok hızlı ilerleyeceğini ve doğru yolda da ilerlediğini göreceğiz, görüyoruz. Dolayısıyla Girişim Elektrik tabii her zaman lokomotif bir firma olarak ve bu firmaların ana ortağı olarak, ana iştirakçısı olarak yolunda devam edecek. Yatırımcıların bize karşı güvenini sonuna kadar oluşturacak. Çok ciddi, çok büyük projelerle karşı karşıyayız. Bu ülkemize de çok ciddi bir ihracat geliri olacağını düşünüyorum. Bir know-how getireceğini düşünüyorum. Tabii bu arada birçok ülkelerdeki şirketlerimizle de artık ülkelerin nüfusumuz söz konusu olacak. Önümüzdeki dönemde ana temelimiz Avrupa, MENA ülkeleri ve CIS ülkeleri dediğimiz özellikle Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan gibi Türk devletleri. O yüzden Girişim Elektrik zaten düzeni kurmuş bir firma mühendislik gücüyle. Durum böyle. Enerji Günlüğü sektörde gerçekten çok güzel girişimleri ve oluyor. Bizim de her zaman yan yanalar, sektörle yan yanalar. Dolayısıyla kendilerine teşekkür ediyoruz. Sektörün gelişmesi için medyanın, basının çok önemi var. Enerji Günlüğü olarak da çok teşekkür ediyorum bize vakit verdiğiniz için. İnşallah tekrar diğer bir fuarda bir araya geliriz diye düşünüyorum.